Merhaba arkadaşlar, ben Alperen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar birlikte Press ConConCraft sunucumuz FasterCraft'ta arkadaşlar. Ee, yeni texture pack sistemini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar burada sunucumuz var. Burada artık düzenle yaptığınızda kaynak paketler aktif ve sonra e, aktifte e, zaten otomatik kalıyordu yüzde yüzde ve sonra evet'e işaretleyip otomatik yüzde yüzde kalma sorunları vardı. Biz bu sorunları çözdük. Şimdi yani şu tekstür packlere elveda diyeceğiz. Peki ne yaptık? Şimdi arkadaşlar ben sunucuya gireceğim. Bir kurucu olarak. Bakın. Giriyorum. Girdim. Bakın tekstür pack'imizin yeni logosudur bu. Hemen yükleniyor. Sorunsuz, sualsiz. Ve yüklendi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi ben şifremi gireyim. Girdim şifremi. Şimdi feed çekelim. Şey olmasın. Şimdi slash I A yazdım. Texture pack yüklendi. Hoppa, her şey var. S slash silahçı yazdım. Hoppa, her şey var. Ya buradan da gördüğünüz seçenekler, kaynak paketleri de zaten texture pack sürümüyle sunucu şeyi uyuşuyor. Bu yeni texture pack sistemimiz. Ayrıyetten öteki şekilde de tekstürü indirebilirsiniz. Şimdi eğer pasifte bırakıp e, texture pack'i burada şey yapmazsanız öteki türlü indirmek için de şöyle bir fırsatınız var. Slash texture. Burada tekstür tabi. E, buradaki tekstür arkadaşlar şey eski şu şunlardan bunun eskisi. Tabi biz bunu yenileyeceğiz. Bunda eski sunucumuzun logosu vardı. Buradan linke tıklayıp indireceksiniz. Hatta ben indirmiş gibi yapayım sizler için. Ya da yok, direkt indireyim. Buraya linke tıkladığınızda otomatik inecek. altı megabayt bir şey. Büyük değil arkadaşlar. Yani bilgisayarlar kaldırır. Orada hiç sıkıntınız olmasın. Şimdi indirdi ya. E S C seçenekler, kaynak paketleri, paket klasörünü aç.
Dediğimizde bakın burada bizim texture pack'lerimiz var. Şimdi ben buraya indirilenler kısmında klasör burada. Ben bunu abi isimde bir sıkıntı olmuş. Ben bunun adını hemen deneme olarak değiştireceğim arkadaşlar video için. Veyahut video diye değiştirelim. Video. Ya siz istediğiniz gibi kullanın yani. Değiştirmenize de gerek yok. Bu şekilde atsanız bile zaten otomatikman kuruluyor. Bir saat ama tabii ki de o link güncellenecek. Buraya da yapıştırdığınızda gelmesi lazım. Evet bakın geldi. Aynı şey zaten. Buradan tamama bassanız. Yani texture pack konusunda çözmüş olduk arkadaşlar. Ee, videomuz bu şekildeydi. Artık texture pack aktif olduğunda veya sor dediğinde ona evet'e tıkladığınızda hiçbir şekilde sıkıntı olmayacaktır. Ee, texture pack'i indirecektir. Size gösterdim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. İyi oyunlar.